Merhaba değerli izleyiciler. Almanya'da özel WhatsApp gruplarında iş arkadaşlarına ve üstlerine yönelik hakaret veya kışkırtıcı ifadelerde bulunan kişiler artık işten çıkarılabilecek. Dikkatli olmanız lazım diyelim. Geçelim haberin detaylarına. Almanya'da Federal İş Mahkemesi özel WhatsApp gruplarında iş arkadaşlarına ve üstlerine yönelik hakaret veya kışkırtıcı ifadelerde bulunan kişilerin bu yazışmaların kamuya açık hale gelmesi durumunda işten çıkarılabileceği yönünde bir karar aldı. Mahkeme kararına göre gizli iletişimin korunması her koşulda geçerli değil. Erfurt'taki Federal İş Mahkemesi TUI Fly Havayolu şirketinde çalışan bazı personelin kendi aralarında oluşturdukları WhatsApp grubundaki yazışmalar sonrasında yaşanan işten çıkarma durumunu inceledi. Daha önce şirkette çalışmış olan davacılardan biri 2014 yılından beri diğer 5 çalışanla birlikte özel bir WhatsApp grubuna üyeydi. Kasım 2022'de gruba bir başka eski iş arkadaşı daha katıldı. Grup üyelerinden ikisinin kardeş olduğu belirtildi. İş yerindeki anlaşmazlıkların ardından WhatsApp grubu üyeleri iş arkadaşlarına ve amirlerine karşı ırkçı ve cinsiyetçi nitelikte ağır hakaretler içeren yazışmalar gerçekleştirdi. Söz konusu yazışmaların işverene sızması sonucunda işveren grup üyelerini süresiz olarak işten çıkardı. İşten çıkarma gerekçesi grup üyelerinin amirleri ve iş arkadaşları hakkında ırkçı, cinsiyetçi ağır ifadeler kullandıkları olarak gösterildi. Çalışanlar işten çıkarılmalarına karşı mahkemeye başvurarak tabii ki itiraz etti. Davacıların avukatı mahkemede anayasa tarafından korunan iletişim gizliliğini öne sürerek savunma yaptı. Savunmada söz konusu sohbetin sadece özel bir görüşme olduğu ve yalnızca grup üyelerini bağladığı vurgulandı. Bu nedenle işten çıkarmanın geçerli bir gerekçe olmadığı ifade edildi. Ancak mahkeme özel bir WhatsApp sohbetinde amirler ve iş arkadaşları hakkında hakaret, insanlık dışı ifadelerin kullanılması durumunda çalışanların işten çıkarılabileceği sonucuna vardı. Mahkeme aynı zamanda çalışanın sohbet yazışmalarının sadece istisnai durumlarda gizli kalacağını, güvenle bekleyebileceği koşullarda işten çıkarmanın haklı olmadığını belirtti. Bu kararla Erfurt'taki yargıçlar Aşağı Saksonya'daki alt mahkemelerin kapalı sohbet grubu üyelerinin meşru bir gizlilik beklentisi olduğu varsayımını da bozmuş oldular. Bu tehlikeli bir durum. WhatsApp'ta yazışmalarınıza dikkat edin diyelim. Konuyla ilgili yorumlarınızı videonun altındaki kısma yazarak bizlere iletebilirsiniz.